Duymadım, hazır mıyız? Üç, iki, bir, fırla! Begüm, bizi unutmak mı istiyorsun? Çocukları alkışlayalım. Evet. Yani bu çocuklar bu ülkeye her alanda katkı sağlayacak çocuklar. O nedenle çocuklarınızı eğitim hayatının sonundaki notlara göre değerlendirmeniz yanlış olur. Bu çocukları kazanacağız. Ülkemize güzel, hayırlı evlatlar olarak göndereceğiz.
En sonunda kış geldi. Yanında fırtına ve kar getirdi. Greyfurt, mandalina, portakal, dışarı çıkma, evde kal.
Yaşam verir bize senin o güzelliklerin. Güzel kokan çiçeklerin, çiçeklere konan.
İnsan hayatımda görmedim her yere baksam da. Sen misin o insan beni?
Dalga dalga göklerde, marşım ile bayrağım, marşım ile doğdum ben, marşım ile yaşarım.
Canım ilkbahar, güzel ilkbahar, içimi ısıtan güneş, kalbimi gıdıklayan sensin.
İki, bir, fırla! Evet.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
Nerede yedin dolarları söyle söyle. Nerede yedin kiloları söyle.